Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator iki bin yirmi bir ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki birkaç gün önce Cargo Simulator iki bin on dokuz adına oyun atmıştım. Ve ben orada demiştim ki işte e, güncelleme gelmiyor demiştim ama ondan bir gün sonra falan öğrendiğime göre güncelleme gelecek dediler ve geldi. Ee, hatta gelmedi daha doğrusu, yeni oyunu çıktı yani. Bu ayrı iki bin yirmi bir. Açıklama kısmına linklerini koyacağım. Ben oyunu çekinceye kadar <laughs> iki, bir güncelleme daha geldi hatta. Şöyle, şöyle anlatayım. İlk öncelikle anlatayım. İstediğiniz bir yerde şirket kurabiliyorsunuz. Yani şirketinizin ismi. Mesela ben İstanbul'da kurdum. Garaj sayısı bir, çekici, çekici sayısı bir, toplam serveti yok diyor. Şirket merkezi İstanbul. Oyuna ee, şeyler de geldi. İlçeler. Mesela işte Çerkezköy ya görüyorsunuz, Silivri, Gebze, Şile. Ankara'ya bakalım biraz. Bala. Allah, şöyle yakınlaştırdım. Burada şöyle İstanbul. İstediğiniz yere yapabiliyorsunuz. İstediğiniz ismi koyabiliyorsunuz. Sonra yani mesela şunu silebilirsiniz de mesela. Ben yanlış yazdım. Yani şey, şimdilik öyle yazdım da. Böyle olacaktı ismimiz aslında benim. Çekiciyi kurtar var bakın ben. Oo, çok güzel bu. <laughs> İşte çekici sesi falan. Direksiyon kontrolü döndürme, oklar. Oklar kalsın bence. O otomatik. Trafik orta olsun. Bunları gece gündüz açık, hava şartları açık, görüş mesafesi kısa, uzun yapalım. Ya aynısı ama e, biraz değişmiş. Tabii eksikleri de var. Gelecek. E, şimdi bu oyun neden böyle yaptılar? Çünkü yeni bir oyun. Yapalım. Biz bu arada şeydeyiz. Artık şirketinizle e, garaj farklı yerlerden. Hatta şirketi de göstereceğim ama dur bir dakika. Benim şirkete nasıl gideceğiz buradan? Tamam. Mesela benim şirkete gitmem lazım ama.
Orada göstermem gereken bir şey var. Şu, şu kırmızı arada benim şirketim. Okun dışındaki kırmızı yer. Şimdi ee, güncelleme notlarını da yazacağım. İlk iki videoyu da bunları ya, açıklama kısmına hepsini yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Eğer bulamazsanız Play Store'a ya da şeye oyunun şirketini yazarsanız Simesoft, o zaman bulabilirsiniz. Yani oyun on iki Nisan'da çıktı ve on sekiz Nisan'da da yeni bir güncelleme geldi. Ee, oyunun hataları var. Oyunun hataları oldukça yazarsanız arkadaşlar. <clears throat> Da getirilmesi gerekenler de var. Mesela işte gişe otoban gelmiş. Falan yeni yeni şeyler gelmişler. Çok güzel aslında oyun. Mesela şuralara yazı yazabiliyorsunuz. Ben gene dediğim gibi size. Bakın kamera açıları değişmiş arkadaşlar. İlkini hatırlarsanız bir basıyordunuz. Ee, sonra işte içeri geçiyordu. Bir basıyorsunuz dışarı çıkıyordu. Şimdi bunda bir sürü var. Mesela kamera. İçe geçtik. Bir daha basıyorsunuz. Mesela üç yüz altmış. Bu böyle dönüyor sürekli, fark etmez. İşte göster böyle. Sonra tepeden bakış. Şey, dorseden bakış bu. Hı, köprü var. Oraya gidelim bakalım. Şeyden, e, ne derler, çamurluk tarafından, yani arabanın bir de şöyle uzaklar, daha uzaklardan böyle böyle içeri aldım falan. Bence arkadaşlar e, bu oyun geliş-, geliştirilebilir. Benim aklıma şey geldi mesela, e, işte ne bileyim böyle E T S'deki gibi işte falan böyle yurt dışı seferi falan gelebilir. Yani, yani pardon. Wow, burası karışmış. Burası karışmış baba. <laughs> Evet, arabalar kafayı yemişler. Dur şöyle çıkar. Baba pardon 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 pardon. Pardon. Pardon, çok özür dilerim. Sana yardımcı oldum, geç.
Allah şimdi ceza keser mi? Aha geç. dört yüz doksan sekiz liraydı, beş yüz yirmi altı lira olmuş, güzel. İlk ceza. <laughs> Ee, işte ya sınır kapısı gelebilir ve dışarılara işte ya Bulgaristan, Yunanistan taraflarına falan mal taşıyabiliriz, yük. Daha ne bileyim. Hmm. Oyuna tamirhane gelebilir. Bence. Hey işte tamirhane olurdu bu durumda. Öyle daha baktığımızda başka. Ha bir de araç yıkama yeri, benzinli. Yani bunlar gelebilir. Bus simülatördeki gibi. Tamirhane olsa daha güzel olur böyle. İşte girelim falan. Daha ben de çok fazla oynamadım açıkçası. Ee, şeyleri oynadım. Yani şirketi kurdum işte. Böyle arada bir baktım böyle yolları falan. Yani çok fazla bir şey yapmadım. Ya dediğim gibi işte o videoyu yayınladıktan sonra böyle bir güncelleme geldiğini söyle duydum. İşte, işte on iki Nisan şey, e, hop. Uğraşmayacak video. İşte bir tarihte gelecek dediler ama hatırlamıyorum. Ondan sonra bakıyorum yok, bakıyorum yok. Perşembe Cuma gününe gelir dediler. Gelmiş, benim haberim yok. Ben iki bin on dokuzu güncelleme yaparlar zannettim. Dedim aha bir buçuk yıl sonra adamlar güncelleme yapmayı düşünmüşler falan. Yokmuş, sadece yeni bir oyun çıkarmışlar. Zaten ikisinin kapak resmi farklı. Oradan bakabilirsiniz. İşte yollar güzel olmuş. Öyle bir yerlerde gördüğüme göre. Ya ben de çok tabii oyuna görmedim ama öyle işte arkadaşlar. Yani demek istediklerim bu kadar şimdilik. Şimdi araba alımı nasıl olur bilmiyorum. Hani yani fiyatlar acaba aynı mıdır? <coughs> Pardon. Hiçbir bilgim yok. Daha hiçbir şeyim yok. Yani ya şirketi kurduk, böyle bekledik. <clears throat> Video çekimi için. <clears throat> Allah Allah. Bir gıcık var bu arada gene. Kalan yakıtımız otuz dokuz litre. Tamam. Benzin alırız. Ya ben şirketimi arıyorum. Ha şurası herhalde, bakın şirketim. Mesela şirketin girişinde ne yazarsınız yazıyor. Bu da güzel bir şey. Evet, burası şirketimmiş. <laughs> Şöyle alt tarafı göstereyim. Bakın alt lojistik. Sadece bir tane arabam var. Mesela iki bin on dokuzda e, şimdi ilk araba verdikten sonra kendiniz araba aldıktan sonra diğer arabaya ne, ne oluyordu belli değil. Ama muhtemelen burada e, artık burada duruyor herhalde. Bu araba kafayı yedi. Ve ben kullanmıyorum. <laughs> E, burada kornamız var arkadaşlar gene. Burada selektör bu. Şöyle. Bas simülatördeki gibi değil, şöyle üstüne basılı tutunca değil. Işık var. Kısa, uzun. Kabin aydınlatması gene. Dur kabine geçelim. Bakın şöyle güzel. Sol sinyal. Sağ sinyal. Dörtlü. Burada yine hız sabitleyici var. Bu retarder kolu var. Ya burası bizim şirketimiz. Arada bir oyun donabiliyor. Bu oyunun hatası, benim alakası yok benimle. Araç. Arkadaşlar. E, bugün aslında e, tam oynamayacağız. Yani bir dahaki bölümde oynayacağız. Ben size sadece tanıtım yaptım burada. Başka? Ya başka yok şu anda. Yani gördüğüm kadarıyla yollar müthiş olmuş ama tabi daha geliştirebilir. Daha yeni çıktı oyun. on iki Nisan'da çıkış tarihi. Ve son güncelleme de on sekiz Nisan. Yani harika oldu. <laughs> Ya en azından hani yollar dümdüz değil, sade değil. İşte kavşaklar falan. Ya bazı simülatörü gibi işte sağdan çıkış. Sağdan çıkıyorsun üst yolu falan. Oradan iniyorsun alt yolu falan. Güzel olmuş. Daha da geliştirilebilir. Yani. Şimdi şuraya girelim ve bitirelim artık videomuzu. Ee, sizin de bana sormak istedikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Oyuna merak ettikleriniz varsa. Yani <laughs> nereye çıktı? <laughs> Mesela bir de şey göstereyim bir dakika arkadaşlar. Son bir kez daha şunları göstereyim. Aslında yükü göstermedim ben.
Mesela arkadaşlar size artık İstanbul ve Sarıgöl'de. Sarıgöl size rota çiziyor. Bu yolu rotayı takip edeceksiniz diye. Kabul edersiniz etmezsiniz falan. İstanbul diyor, Akyurt diyor, dört yüz doksan beş Ankara tarafına falan gidiyorsunuz. Bakın size gene rota çiziyor. otuz iki bin lira para getiriyor. İstanbul Solhan diyor. Yani ilçe de var artık. Neresi? Bingöl civarı. İskilip İstanbul. O da Çankırı civarı. Sarayköy. Aydın Denizli tarafı falan. İstanbul Dara, Darende. bin yüz yirmi altı kilometre yani Kayseri, Malatya tarafları falan. Böyle işte arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.